Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Gumball Tycoon oynayacağız. Ya çizgi film olan Gumball değil ha, bu sakız olan Gumball. <laughs>
I spend the time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde, yani beleş abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar oyun inanılmaz güzel. Şimdi şurada bir tane sakız aldım, limon sakızı ve burada sakız makinemiz var. Biz sakız makinesi fabrikası. Yo, sakız makinesi fabrikası ne lan?
Ne demek
I don't speak thank you. I don't the news and why. You and why. My name is Ramazan. Supposing you call noise and one L call. Okay?
Okay.
Ben gidiyorum, işim var.
Sakız fabrikası yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi sakızlar buradan geldi. Şimdi oyunu anlatacağım. Bir saniye şunları da bir açayım arkadaşlar. Böyle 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 yüklememiz lazım bunları. Tamam. Şimdi abi şurada sakızlar iniyor, tamam. Ben burada sadece limon sakızını aldım. Sadece limon sakızı iniyor şu anda. Çünkü tek bedava olan oydu. Limon sakızları buradan aşağı iniyor ve gelip burada duruyorlar arkadaşlar. Biz de buradan gelip kapıyı açıyoruz bunlara. Bunlar geçiyor. Burada ısıl işlem görüyorlar. İşlem gördükten sonra burada hazır hale geliyorlar. Burada sakızları yükle diyoruz ve sakız halinde küçücük bir şekilde burada geliyorlar ve buraya düştüklerinde de bize para kazandırıyorlar. Oyun çok güzel. Şimdiden like attınız bence şimdiden abone de oldunuz. Şimdi bu her yeri kapıyı mapıyı açıyoruz. Bunlar artık otomatikleşecek arkadaşlar. İleriki seviyelerde. Biraz sakin olun arkadaşlar. Bunların hepsi otomatiğe bağlayacak. Şimdi gelip 20 dolara ikinci limon sakızını aldım arkadaşlar. Gumball yani. Çizgi film olarak Gumball değil. Bu arada şu an 2x veriyor galiba. Niye 2x verdiğini bilmiyorum. Oyuna yeni başladım diye olabilir arkadaşlar. Eğer bu böyle devam edecekse mükemmel bence. Lan ne oldu bu ne? 2 dakika gezmeye gittim. Allah'ım sakızlar sıralanmış kanka. Aç şu kapıyı Allah aşkına ya. Bu ne? <laughs> Bir sürü sakız var. Oo, bir dakika. Fabrika coştu arkadaşlar. Şuraya tıklamam lazım. Çabuk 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 çabuk. Ulan var ya, az daha trafik oluşuyormuş. Demek ki arkadaşlar uzun bir süre şu kapıyı açmazsanız. Bu arada bunlar otomatiğe bağladıktan sonra böyle sıkıntılarınız olmayacak da. O kapıyı uzun bir süre boyunca açmazsanız demek ki burada full böyle tıkanıklık oluyor ve belki şu makineye bile tıkanıklık yapabilir. Oha ya. Bu arada bütün limon sakızlarını bitirdim. Sırada kirazlar var. Kiraz toplarını da aldım. Kırmızı bir şey geliyor mu? Allah'ın seversen kiraz kırmızı olsun. Kiraz da sarı olmasın ya. Aha da geliyor. Arkadaşlar kirazlı sakızımız geliyor. Çok merak ettim. Bu acaba kaç para veriyor ya? Dur bunu takip edeceğim. Bu arada bu makinede sınır var arkadaşlar. Bakın sağ altta şu anda 0 sakız var makinenin içinde. Ve makine şurasına geldiğinde sakızlar doluyor görmüş olduğunuz gibi ve 25 tane sakız sınırı var. Bunu da 300 dolar boyunca arttıracağız. Bir saniye, şimdi limonlu sakızlar 1 dolar veriyordu. Bakalım kırmızı kirazlı sakızlar kaç veriyor? 6 dolar verdi lan galiba. Arkadaşlar 6 dolar veriyor kirazlar. Kirazlar da bittiğine göre artık sırada yeni bir tane daha var. Yaban mersini sakızları 700 dolar verdim. Yaban mersini sakızlarının güzel olması lazım. Mavi bir şey geliyor. Oha bir dakika. Acaba kaç para veriyor ya? Bir dakika, kirazlar 6 dolar veriyordu. Yaban mersinleri çok daha fazla vermesi lazım. Evet, bir tane mavi yaban mersini ağacımız geldi buraya. Ağaç ne la? Sakızla Allah'ım ağaç ne ya? Bir dakika, yaban mersinleri kaç para veriyor onu görmem lazım arkadaşlar. Şimdi yaban mersini 25 dolar veriyor arkadaşlar.
Oğlum coştum lan. Bu sefer işte yok etmiş olabilirim şu anda. Şu anda itibaren yok etme seansı başladı arkadaşlar. Ve yaban mersinleri de bittiğine göre sırada üzümler var. Acaba üzümler hangi renk yani şimdi? De merak konusu üzümlerin mor olması şart arkadaşlar. Evet, trafik oluşmuş. <laughs> Trafiğimizi hemen açalım. Mor ahanda üzümler. Acaba üzümler kaç para veriyor ya? Oğlum her seferinde bunu çok merak ediyorum. Tamam. Üzüm geliyor, üzüm geliyor, üzüm geliyor. Bakalım 25'te son kaç para verdiğini göremedim. Çok güzel. Ve üzümler 150 dolar veriyor arkadaşlar. Şaka mı bu? Vallahi kiviyi de çok severim. Kivi ağacını da alamadı. Aldım tamam. Kivi sakızlarını da aldım. Evet, burada çalışanlarımız var arkadaşlar. Evet, burada Berk çalışıyor. Az önce Yusuf vardı. Yusuf sanırım işte kaytarıyor arkadaşlar. Kaçmış. Her neyse biz fabrikanın başında durmaya devam edelim. Şu an inanılmaz hızlı bir şekilde para kasıyorum. Acaba kiviler hangi renk ve kaç para veriyor? Çok merak ettim gerçekten. Oha, kiviler yeşil. Abi çok merak ettim gerçekten kaç para verdiğini ya. Arkadaşlar kiviler 400 dolar veriyor. Bu neymiş la arkadaşlar? Sakız ağacı mı? Ulan 5000 dolar verdi, bu muydu? Bir dakika, bu para veriyor. Aha, para veriyor, 1 dolar verdi. Bu kaç para veriyor? 25 dolar veriyor. Bu kaç para veriyor? 150. Aynen buradaki sakız. Allah Allah Allah. Trafik trafik trafik. Çabuk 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 çabuk, kapıyı aç, kapıyı aç. Oğlum ya sakızlar sıkışıyordu. Az daha kilitleniyordu. Vallahi az daha kilitleniyorduk arkadaşlar. Lan Berk yürü git, ağacı topla oğlum. Ağaçta sakız düşüyor, git topla şunları ya. Arkadaşlar eğer siz de fabrikamda çalışmak istiyorsanız tek şart abone olmak. Berk abone oldum dedi. Abone olmuş ve geldi yanında çalışıyor. Eğer siz de istiyorsanız lan Berk Allah. La oğlum makinenin içinde ne işin var Berk ya bu çocuk kafayı. Ben bu çocuğu kovacağım ya arkadaşlar, abone olup çabuk yardıma gelin bana. Şu Berk'e bak, ne yapıyorsun, ne geziyor lan orada? Arkadaşlar birazcık kafa yediğim için buradaki yükselticileri <laughs> yeni gördüm. Allah'ım ya, oyun bitecek neredeyse, ben bunları yeni görüyorum. Bunları bayağı fazla para verdim, yükselttim fakat bunlar inanılmaz ya. Artık sakızlar artı 100 burada, artı 20 burada, çarpı 1.5 da burada. Yani normalde 400 dolar veren bir sakız artık kaç veriyor? 780 veriyor arkadaşlar. Yani bunu aslında başta yapmamız <laughs> lazımdı da şimdi gördüm. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi 70.000 dolara buhar yükseltici satın alıyorum arkadaşlar ve bu buhar yükseltici de aynı şunlar gibi yükseltiyor sakızlarımızı. Burada ne yapıyor? Isıl işlem görmüş oluyor herhalde. Vallahi ne işe yaradığını bilmiyorum ama galiba artık bir dakika, yeşiller kaç para veriyor artık? Az önce 780 veriyordu, şimdi 1030 veriyor. Ya arkadaşlar ben bunları niye daha yeni görüyorum ya? Arkadaşlar yeni sakızlarımız karpuzlu sakızlar. Karpuzlu sakızlar sanırım kırmızı oluyor ve acaba yok lan kırmızı değil, kırmızılar kirazdı. Acaba karpuzlar hangi renk? Aa, karpuzlar pembe. Bakın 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 geliyor. Aa, bir tane pembe karpuzlu sakız gidiyor. Bakalım acaba karpuzlu sakızlar kaç para verecek ya? Yani kiviler eğer kaç para veriyordu la kiviler? Kiviler 1.30 veriyorsa karpuzların bir 2000 falan vermesi lazım. Aa, geliyor karpuzlu. Karpuzlu sakızımız geldi ve 1350 mi? La göremedim ki ya. 1930 veriyor.
Abi daha yeni 100 bin dolar harcadım, hala param var. Arkadaşlar baya büyük bir yatırım olduğunu. La ne zehiri oğlum, zehir değil la bu. Oğlum su la su. Allah'ım ya. Ya ben bu belki kovacağım. Arkadaşlar büyük bir yatırım yapıp ikinci buhar yükselticisini yani 200 bin dolar verip bunu da aldım. Ve bundan da artık 1.5x veriyor. Yani artık 1030, 1090 veren, 1930 veren karpuzlar bakalım kaç para verecek, çok merak ediyorum. Evet bir tane karpuz geliyor, 1930 veriyordu, artık 2895 veriyor. Ya abi ben bunları niye daha yeni yapıyorum ya? Bunları aslında en başta yapmamız lazımmış. Artık param bitmiyor, şuna bakın. Abi çok güzel olmadı bu fabrika. Ve işin güzel tarafı daha bir sürü sakız var arkadaşlar. Daha hiçbirini alamadık la. Ve sonunda 1 milyon dolara ulaştım. İnanılmaz bir yatırım yapıp parıltılı yükseltici şeyi açtım arkadaşlar. Acaba bakalım karpuzlar kaç para veriyor artık. En son kaç verdiğinde hatırlamıyorum ki oğlum ya. Ve son olarak 800 bin dolar verip de karpuz şeyini artık bitirdim arkadaşlar. Geriye sadece kartopu, naneli sakız, bir turuncu top şeyleri kaldı, sakızları kaldı arkadaşlar. Ve şu anda inanılmaz güzel bir şekilde işliyor şu anda fabrikamız, gerçekten mükemmel. Çok sevdim gerçekten, harika. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.